Demre ilçemizin Beymelek mahallesindeyiz. Burada bulunan içme suyu hatları çok yıpranmıştı ve ekonomik ömrünü tamamlamıştı. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan çok şikayet ve talep almaktayız. Her gün patlaklar oluyordu. Bunları önlemek amacıyla durumu Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e ilettik. O da hemen yenilenmesi talimatını verdi. Kapsamlı bir ihale yaptık. Yaklaşık bir ay içinde işlerimizin tamamını tamamlayarak vatandaşlarımıza kaliteli ve sağlıklı su hizmeti sunacağız.
30 yıldan beri su sıkıntımız vardı. Çünkü 30 yıl önce döşenmişti borularımız. O zamandan beri hep çok patlak vardı. Su sıkıntısı çekiyorduk. Temiz suya hasrettik. Artık yeni gelen 225'lik borularla daha temiz, daha sağlıklı suya erişebileceğiz. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Emeği geçen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Bey'e çok sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.